Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir sürü kart aldım. Onları onları göstereceğim. Granit Xhaka arkadaşlar. Euro iki bin yirmi dört hologram seri. Diogo Jota Sporcu iki bin yirmi dört altın hologramlı ama bu. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Ee, hologramlı Rafael Leao, Gabriel Batistuta. Bakın arkadaşlar, bu Ronaldo'da Alpha Power serisi, Çağlar'da, Rice'da, Emiliano Martinez'de, Bernardo Silva'da, Zamorano'da arkadaşlar. Bunlar da Alpha Power'ın böyle yapışkanlı kartları. Gareth Bale, İlker Casillas. İşte Musa Sow Alpha Power. Arkadaşlar, Euro iki bin yirmi dört hologramlı. Bu başka bir serisi. Cicaldau. Bu Dünya Yıldızları Süperler Ligi. Livakovic, Jordi Alba. Bu seriyi zaten biliyorsunuz. Rashford. Hologramlı Tomori, Ederson, Luke Shaw, Kimi. Arkadaşlar bunu geçiyorum, biraz yırtılmış. İrfan Can Kahveci'ydi. Salah, Lucas Paqueta. Yanlış yeri gösteriyormuşum, pardon. Tammy Abraham, David Klaassen, Frank Lampard, Julian Alvarez, Firmino, Virgil van Dijk, Sergio Romero arkadaşlar, bu seriden böyle kartlar. Florenzi, Gnabry, Harry Kane, Rachid Ghezzal, doksan sekizlik orta saha yapmışlar Ghezzal'ı. Gedson Fernandes, Vlahovic, Felix. İşte bakın arkadaşlar, efsane kartlara şimdi geçiyoruz. Kenan Yıldız, Altay Bayındır, Kerem Aktürkoğlu arkadaşlar, Harry Potter, Erling Haaland. Arkadaşlar bu seri Haaland. Cengiz Ünder, Arda Güler, İrfan Can. Evet, Livakovic o kadar da efsane değil. Arkadaşlar Arda Güler, Haaland bu sefer bu seriden, Mbappe, İlk hangisini göstersem bilemiyorum ama bunu göstereceğim. Cristiano Ronaldo ve işte en sevdiğim Arda Güler. Arkadaşlar kartlar bu kadardı. Şimdi size bir düzenleme videosu. Şöyle hepsinin serilerini göstereceğim. Yani düzenleme dediğimde serilerini gösteriyorum. Sen git. Müziği kendim yapıyorum. İyi. Bu arada da aynı seri. Elim kaşındı. Livakovic. Hızlı ve tekmeli. Hızlı ve tekmeli. Tekmeyi geçirme like atmayanlara. Arkadaşlar Arda Arda Güler. Ya bunu zaten söylemiştim. Geç. İrfan'ı da var. Süper. Yırtılmış İrfan ama. Cengiz, Cengiz Ünder. Erling Braut Haaland. Kerem, Kerem attı, Kerem attı. Kerem attı, Benfica bir sıfır önde. Altay, son anda Altay. Kerem Yıldız. Joao Felix. Dusan Vlahovic. Gedson Fernandes. Rachid Ghezzal. Önceden söyleyeceğim. Ama biraz değişik söyleyeceğim böyle. Serge Gnabry. Tahmin edebilecek misiniz? Alessandro Florenzi. Evet, Florenzi'ydi. Sergio Romero. Sergio Romero'ydu. Virgil van Dijk. Bunu anlamışsınızdır zaten. Virgil van Dijk. Harry Kane. Tabii ki Harry Kane'di. Belki sırasını ezberleyen de vardır. Firmino. Firmino'ydu. Julian Alvarez. Alvarez tabii ki bu eski. Frank Lampard. Bunu düzgün söyledim, İngiliz gibi. Davy Klaassen. Klaassen.
İrfan! Son anda İrfan. Ama bu kahveci. Tammy Abraham. Aa, bunu söylemem ya başta. Lucas Paqueta. Mahmut Salah. Mahmut Salah dedim. Aa, boş ver. Boş verin. Kimi? Luke Shaw. Luke Shaw dedim ya. Ederson. Tomori. Şunu düzelteyim. Rashford. Jordi Alba. Oy, yanlış. Dominik Livakovic. Son anda Livakovic. Alexander neymiş? Alexandro Cicaldau. Cicaldau. Moussa Sow Manchester United'ı yıkan rövaşata. Tabii ki yıktı. Son anda Casella. Son anda Casella. Arkadaşlar bunun arkasında yok çünkü bu yapıştırmalı. Gareth Bale. Bunun arkasında da yok. Şimdi arkasında hep var. Zamorano, Bernardo, Emiliano, Rice, Çağlar, Asu, Asu, Ronaldo, Batistuta, Rafael Leao, Diego Jota ve Granit Xhaka. Arkadaşlar kartlar böyleydi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Benim adım İrfan, benim adım İrfan, benim adım İrfan. Severim Fenerbahçe'yi. En çok gülen de benim. Yeah. İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Man.